Merhabalar. Şimdi sizlere sıra dışı yazılımlarımızdan biri olan ziyaretçi takip sisteminden bahsedeceğiz. Ziyaretçi takip sistemimiz e, yeni nesil e, sitelerde hep şu merak edilir. Acaba e, sitemizi ziyaret eden kişiler e, nerelere tıklıyor, hangi sayfaları izliyor ya da bir sayfadaki hangi paragrafları görebiliyor, hangileri daha çok ilgisini çekiyor. E, bunu normalde aslında Google Analytics koduyla vesaire e, görebilirsiniz. Fakat bizim sistemimizin şöyle bir artısı var. Bizim sistemimizde tamamen sitenizin giren ziyaretçileriniz sitenizde hangi sayfalara girmiş, hangi paragrafları incelemiş, hangi e, paragraflar daha çok ilgisini çekmiş, hangi ürünler daha çok ilgisini çekmiş, bir firmaysanız temizlik firması vesaire, gıda sektöründeki firma, tekstil firması vesaire vesaire, hangi hizmetleriniz e, daha çok ziyaretçilerinize cazip gelmiş, e, hizmetlerinizdeki hangi paragraf daha çok etkilemiş, bunları tamamen kayıt altına alan bir sistem. Bu sistem çalışma mantığı şudur. Ziyaretçileriniz sitenize girdiği andan itibaren sistemimiz ziyaretçilerinizin tamamen mouse hareketlerini, hangi sayfalara girip çıktığını, nereleri incelediğini, hangi paragrafları okuduğunu tamamen kayıt altına video şekliyle alır ve siz bunu ister canlı olarak ziyaretçilerinizi izleyebilirsiniz, isterseniz geçmişe dönük sizden e, sistemden çıktığınız andaki ziyaretçilerinizi daha sonra sisteme tekrar giriş yaptığınızda izlemenize olanak sağlar. Burada şöyle bir sistem var. Ee, biz size bir e, JavaScript takip kodu vereceğiz. Bu JavaScript takip kodunu sitenize eklediğiniz andan itibaren artık e, sitenizin ziyaretçilerini takip edebileceksiniz. E, bu takibi aynı bu şekil bir e, panel vereceğiz size. Bu panelden takip edeceksiniz. Şu an mesela atıyorum dinlaz yazılım nokta com kendi sitemizin e, ekledik ve buradan ziyaretçilerimizin bakalım e, hangi sayfalara ve hangi paragraflara daha çok önem verdiğini göreceğiz. Bunun için buradaki web site ön izlemeye tıklıyoruz ve sayfa yükleniyor. Burada ileri diyoruz, play diyoruz.
Mesela atıyorum sıfır yedi sıfır bir iki bin on dokuz tarihi ile sıfır yedi sıfır dokuz iki bin pardon sıfır bir iki bin on dokuz tarihleri arasındaki ziyaretçi hareketlerini izleyelim. Burada mesela sansürlenmiş bir I P adresimiz var ki sansürlüyoruz. Buna tıklayalım bakalım. Bakın benim mouse'um imleci burada. Ve fark ettiyseniz ziyaretçimizin mouse'u burada. Bakalım. Şu an ziyaretçimiz gözüne çarpan belirli noktaları işaretliyor vesaire. Bazı yerlere tıklıyor farkındaysanız beş, altı, yedi, sekiz diye gidecek tıkladığı noktalar. Bu kaç, e, kere mouse, e, tıklaması olduğunu bize gösterecek. Farkındaysanız bazı paragrafları, e, ziyaretçimiz çizmiş. Bu paragraflar demek ki onun için önemli ve okumaktan zevk aldığı paragraflar. Ona hitap eden paragraflar. E, şu an tamamen doğru aşamadayız. Evet, e, kurumsalda hakkımıza tıkladı ziyaretçimiz. E, kurumsal yazımızı okuyor şu an. Evet, şu an bakalım hangi sayfamızı ziyaret edecek. Yurt içi hizmet bölgelerimizi. <clears throat> Bu arada buradaki yurt içindeki hizmet bölgelerimizin şöyle bir durum var. Buralarda bayilerimiz var. İlla ki, e, seksen bir ile de hitap ediyoruz. Yurt dışı bölgelerimizde de aynen öyle. Evet, hizmetlerimizde web tasarım, e, linkine tıkladı. Evet, şu an sanırım sloganımız hoşuna gitti.
Evet, şu an hizmetlerimizde kafeterya yazılımlarımız var. O kısma gitti. Şu an hastane otomasyon yazılımımızın tanıtımını yaptığımız sayfamızda. Şu an muhasebe, muhasebe otomasyon yazılımımızın olduğu sayfayı inceliyor. Evet, şu an iletişim sayfasına tıkladı. Evet, burada şunu da görüyoruz. Mesela iletişim formunu e, pas geçip mesela sadece telefonun numarasıyla iletişim kurmak isteyen müşterilerimizi de görmüş oluyoruz. Ki çok fazla iletişim formu bazen talep almayabiliyor. Ee, bazı kullanıcılar konuşmayı daha çok seviyor ama yüzde yirmi beş ya da yüzde otuzu da e, ziyaretçi formunu, iletişim formunu kullanmayı tercih edebiliyor. Ama genelde ciddi anlamda iş yaptıracak şahıs birebir yüz yüze görüşmek için telefon numarası kullanıyor. Evet, şu an kullanıcımız sitemizden ayrıldı. OK diyoruz. İleri. Sistemimiz bu şekilde. Ee, ayrıntılı detaylar için e, bizimle görüşebilirsiniz. E, w w w nokta dinlaz yazılım nokta com sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Ee, burada iletişim formunu kullanabilirsiniz. Veya direkt telefon numaralarımızdan bize ulaşabilirsiniz. Veyahut e-mail adresimizden bize e-mail gönderebilirsiniz. Teklif almak için ise teklif formumuzu kullanabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.